Neden bu kadar pahalı bir seti Ankita'ya hediye ediyorsun? Ona taş da versen eminim çok mutlu olur.
Bekleyin, en azından kendimi anlatmama izin verin.
Bunu da ben takayım.
Hayır, kendim takarım.
Sana yardım etmeme izin ver.
Sağ ol.
Çekimi hissettin mi? Hissetmedin mi? Şaşkın kız. Ahana ikinize de şimdiye kadarki en iyi hediyeyi verecek. En pahalısını ve en güzelini göreceksin.
Aa, hadi ama abi. Ankita bu kadar parayı nereden buldu?
Aslında ben tüm şirket hisselerimi Ahana'ya devrettim.
Arjun'u serbest bırakmak için yasa dışı bir şey yapmam gerekir
Hayır, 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 hayır. Bunda yasa dışı hiçbir şey yok.
Nasıl yani?
Birkaç gün içinde benimle evlenmeniz gerekecek.
Baş Tacım yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.